Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum.
Derinle kanalımıza hoş geldiniz.
Hepiniz. Uhu! <laughs> Biz bugün sizlerle birlikte nereye geldik arkadaşlar? Akşam akşam gratis'e geldik arkadaşlar. Gratis alışveriş vlogu çok istiyordunuz. Biz de tekrar çekmek istedik.
Evet.
En sevdiğiniz serilerden, bizim de çekmeyi en sevdiğimiz serilerden bir tanesi.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet, videoya hemen like attıysak o zaman alışveriş videomuz
Başlasın.
Evet, süslendik, püslendik. Montumuzu, ceketimizi düzelttiğimize göre, sepetimizi aldığımıza göre alışveriş videomuz masraf başlasın dedi arkadaşlar.
Masraf başladı.
Derin bak, bunlardan alalım mı?
Tamam.
Bunlar duş jeliymiş. Şunlardan alalım mı? Bu makaronlardan. Sen makaronlu istiyordun, bitti.
Ben bir saniye ben
O biraz ağır kokuyor, kahveli ama.
koklayacağım.
Tamam, kokla hadi. Ya tırnağına dikkat et. Tırnağına dikkat et. Ben açayım mı?
Yok.
Evet. Ben koklayayım mı bir de? Unuttum kokusunu.
Çok güzel.
Hayır, aslında güzel ama çok ağır bir kokusu var. En güzeli makaronlu. Bence sen makaronluyu al. Evet.
Bence bununla bir tane tam çeri alalım.
Bir tane alalım. Şu an bir tane alalım. Tamam, çerim alalım. Tamam, bir tane bundan alıyoruz.
Ama sanki bunu kullanmışlar.
Kullanmamışlardı. Senin gibi biri <laughs> kapağını açıp koklamıştır bence diye düşünüyorum.
Ben bir tane
Tamam, bir tane makaron alalım. Gel bakalım.
arkadaşlar, ben bu sefer buradan başlayacağım.
Tamam, hadi buradan başlayalım.
Her zaman buradan başlayacağım.
Evet, her zaman buradan başlıyoruz. Buradan ne alacaksın ki? Ne alabiliriz buradan? Ne alabiliriz? Hiçbir şey alamayız.
Arkadaşlar ben şundan alıyorum.
Minik süngerlerden.
Evet.
Şimdi onu da ben şöyle nasıl alacağım? Arkadaşlar boyum biraz kısa. Çünkü Allah beni yaratırken demiş ki bu çok tatlı oldu. Daha fazla uzatmayayım. <laughs> Evet, bir tane böyle mini süngerlerden aldık arkadaşlar. Derin biraz pahalıymış. Sanki. Sanki biraz pahalı gibi. Neyse bunlar senin hesabından düşer o zaman bunlar.
Sanki değil sanki.
Okey mi? Aa Derin şu çok güzel. Bak mesela tatile falan giderken bütün makyaj eşyalarımızı, benim serumlarımı falan koymak için çok mantıklı.
Hesabımdan mı?
<laughs> Evet hadi. Çok güzel değil mi ama çok sert sadece. Güzel ama çok sert geldi.
Evet.
Böyle bir şey bulalım ama daha sonra unutmayalım, tamam mı?
Değil. Arkadaşlar şunlar çok güzel.
Şimdi bir tane duş jeli aldık ama başka bir şey alalım. Şimdi buradan alacağımız bir şey var mı? Bak bunlar yeni gelmiş galiba. Var mıydı?
Aa, onlar çok pahalı.
Var mıydı?
Evet ben
Bunlar?
yoktu.
Ama onlardan da çok var. Her seferinde ben alma diyorum. Bu sefer de ben gösterdim.
Ondan alacağım.
Ondan var ki aynısından.
Hayır.
Ya bundan yok mu? Tamam hadi bir tane bundan alıyoruz arkadaşlar.
Ama anneciğim sen de benim dudak kremlerime dikkat etmen gerekiyor.
Dudak kremi alıyoruz.
Ben de bunlardan var.
Ay özür dilerim. Pardon aşkım. <laughs> Bir tane de bundan alıyoruz. Bu sefer çok fazla bir şey almayacağız.
Evet arkadaşlar benim bunun kayboldu.
Gereksiz. Tamam hadi bir tane al. Evet arkadaşlar çok fazla bir şey almayacağız.
Her zamanki kullandığım şeyden alacağım.
Gereksiz bir şey almayacağız derken benim hemen istediği şeyine tamam al bir tane demem.
Yara bandı.
Ben bir tane buldum.
Unicorn'u.
<laughs>
Aa, çok güzel. Suya dayanıklıymış hem de derim.
Evet.
Bir tane de böyle yara bandı alalım. Okul çantana da koyalım onu, tamam mı?
Aa.
Başka ne alabiliriz? Saç toniği. Benim ihtiyacım var mı düşünüyorum.
Yok.
Yok. Daha bitmedi galiba.
Evet.
Aa, sen bunlardan istiyordun.
Onu.
Fırçalarını koymak için ama bu senin makyaj aynan oraya sığmaz bence.
Evet.
Değil mi?
Buna.
Onlar da böyle takı falan koymak için.
Ben arkadaşlar böyle bir kap istiyorum.
Tamam, onlardan sana ben bulacağım daha sonra, tamam mı? Hadi sana bir tane maske almak hiç istemiyorum ama yani yüz maskesi değil de böyle dudak maskesi falan varsa alabiliriz.
Bu dudak maskesi
Evet, dudak maskesi var mı ki?
var.
Bakalım mı? Tamam, bir tane dudak maskesi almak istedim sana. Alalım mı?
Sen alalım.
Tamam, hadi bir tane dudak maskesi. Kağıt yüz maskesi arkadaşlar, domatesli. <laughs>
Aa!
Bir tane böyle dudak maskesi.
Bir şey arkadaşlar.
Video çekeceğim bununla sana.
Ben 3 tane yok. Pardon, 4 tane şeyden alırım. Bu yüz maskelerinden alırım. Ona 80 lira veririm.
Ne kadarmış?
Buna bir tane 74 lira.
Tamam, evet, almayalım. <laughs> Çok pahalıymış arkadaşlar. Ben onu da şey zannettim. 20 lira zannettim.
O zaman ben bir tane.
Evet. Çünkü bunlar da 20 okuyordum ya direkt. O yüzden.
Ben bundan 2 tane alırım.
Bir tane alalım. Bak, yüz maskesi anlaşalım. Ya bir tane ya hiç. Bir tane de anlaşalım lütfen. <laughs> Lütfen Deroş'um.
Bayram bak anneciğim, bayram. Hiç kırmayalım benim.
Hadi. Hadi bakalım. Bir tane alalım. Buradan alacağımız bir şey var mı diye.
Bir bundan bir bundan aldım.
Tamam. Tamam, hadi bir tane.
<laughs>
Gel bak, burada çok güzel şeyler var.
Bir şey diyeyim anne.
Bakalım.
Ben bir tane şundan alacağım.
Ne? Ne alacaksın aşkım? Ne o? Vücut spreyi. Onun kokusunu biliyor musun?
Ama bu kötü kokar.
Hangisinden? Ondan. Tamam. Bak burada tester'ı var. Deneyelim mi?
Evet, deneyelim.
Koklayalım mı? Çok tatlı kokuyor. Çok güzel.
Aa, buna bakalım mı?
Bir de onun tester'ına bakalım.
O da.
Bu daha güzel. Turuncuyu alalım.
Tamam.
Vanilyalı. Vanilya kokusu her zaman güzel kokar Deroş'um.
O zaman bunu
Tamam. Evet, onu yerine koyuyoruz. Evet arkadaşlar, aldıklarımızı yani almadıklarımızı geri reyonlarda yerine koyuyoruz. Hadi bakalım.
Buna görüşürüz.
Bura görüşürüz. Başka neye bakalım? Neye bakalım? Gel diğer tarafa geçelim. Şimdi Derin kasanın önünde bunu farlardan gördü arkadaşlar.
Evet, çünkü bu benim kırıldı.
Evet, kırıldığı için bir tane bundan aldık Derin'e.
Ben yanlışlıkla yine AVM'ye gidiyorduk.
Böyle geçelim.
Benim elimden bir düştü çat.
Evet, yavaş koyalım onu, kırılmasın. Senin diş macunun var mı Derin? Tamam, sana bir tane diş macunu alalım. O zaman hangisinden alalım?
Ya bundan asla alma bu arada.
Evdeki Oral-B'ydi.
Ama evdeki Oral B.
Oral B.
Oral B. <laughs> Evet, evdeki bundan da bundan alalım sana da.
Oral B. Pro Kids diyor ama ben Pro Kids değilim.
Ama bu 0-6 yaş. Sakin sakin.
Ben bir tane annem de ablam dedi ki 8 yaş bunları kullanabilirler.
Evet, senin yaşına uygun yok o zaman. Başka yerden bakalım ona. Sen yine de kullanma aşkım. Ablan o anda seninki bittiği için o yüzden öyle dedi. Plaklarını da fırçalayacaktın ya. Sepetini tutar mısın bebeğim?
Biliyorum arkadaşlar. Ben bir tane de bundan almak istiyorum.
Ne için?
Ütü şeyi.
Ay, ya ben bunu denedim bebeğim.
Bak böyle fıs fıs sıkıyor.
Beğenmedim. O yüzden almak istemiyorum ben. Ona boşuna para vermek istemiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Evet, bakalım başka derin saç boyaları var burada. Burada saç boyaları alamayacağına göre.
Bana bir tane. <laughs>
Ne renk alayım sana? Şöyle şey alayım mı? Platin bir saç boyası alayım mı?
Hani platin?
Böyle açık sarı. Ne dersin?
Bir şey ben bundan istiyorum.
Zaten saçların sarı var. Saçına mor şampuan sürmemiz gerekiyor senin.
<laughs> Evet.
Biliyorsun değil mi?
Arkadaşlar benim saçımı açtığım için.
Evet.
Açtım.
Derin sabun bakalım mı?
Aslında arkadaşlar ben her gün saçımı açıyorum.
Nasıl yani? Espri. Evet. Hoş bir espri değildi bu. Gülmedim.
<laughs> Gülmedim.
Hiç gülmedim hem de.
Ağzımı bile kıpırdatmadım. Çünkü bu güzel değildi.
Evet. <laughs> Evet, burada.
Benim bu bitti anne.
Ya derim ben onu artık kokusuna dayanacak halim.
Anne bunun kokusunu seviyorsun ya.
Ama tamam da çok kokutuyorsun.
Bak bu çok güzel.
Bu değildi benim sevdiğim. Bu hayır, bu değildi. O değildi derin.
Orman esintisi değildi.
Şuna bakar mısın kokusuna? Bakayım.
Aa güzel.
Tamam, bu seferlik bunu deneyebiliriz bence.
Bir saniye. Şunu deniz esintisiymiş. Acaba tuz mu kokuyor?
<laughs> Bir deneyelim bakalım.
Gerçekten bir. <laughs> Evet.
Bence bu daha güzel. Orman esintisi en güzeli.
Orman.
Tamam, hadi bir de şampuan alalım sana.
Doğa.
Bence bu kadar yeterli. Hadi.
Anne biz daha makyaj bölümüne gitmedik.
O makyaj bölümüne çok geçmeyelim bence.
Bana ben gidiyorum.
Tamam hadi. Bu tarafa geçelim hadi. Gel bakalım. Evet, mağaza kapanmak üzereymiş arkadaşlar. Hemen son bir tur şöyle derin baksın. Ben geçen gün Derin'e bu tintlerden aldım arkadaşlar. Bu renginden. Değil mi? Bunun hatta bir koyusu gibiydi. Böyle dudağına bir tane dokundurup böyle parmağıyla böyle dudağına onu böyle yediriyor. Çok tatlı bir renk oluşuyor. Böyle çok doğal. Ben çok sevdim. Deroş'um ne yapıyorsun? Hadi kalkar mısın? Mağaza kapanmak üzere. Son bakacaklarına bakalım. Hadi son bakacaklarımıza bakalım bebeğim. Aa Derin yok. Bunlar da güzelmiş diyecektim de vazgeçtim.
Benim bakacağım bir şey yok.
Tamam, bence bu sefer yeterli bir alışveriş oldu diye düşünüyorum. Kısa ve öz. En azından sadece ihtiyaçlarımızı aldık. Gereksiz şeyler almadık arkadaşlar. Siz de annelerinizi üzmeyin, sadece ihtiyaçlarınızı alın.
Aslında gereksiz şeyler. Anne bir tane
Bakayım o ne?
Oje. Aa, bundan var benim, evet.
Aa, şu da güzelmiş Derin. Güzel değil mi?
Aa, benimkinin var.
Alır mısın?
Yok. Ben bir tane bundan highlighter alacağım.
Highlighter. Bu highlighter değil, bu pudra. Evet, bu pudra aşkım. Highlighter kalmamış gibi. Highlighter kalmamış bebeğim. Evet, highlighter kalmamış. Zaten çok da kullanmanı istemiyorum Deroş'um cildine.
Şurada var bir. Aa, benim highlighter'ım var.
Evet. O zaman videoyu ne yapalım, bitirelim mi? Evet arkadaşlar, bizim gratis alışverişimiz bugün çok kısa ve özdü. Sadece ihtiyaçlarımızı aldık dediğimiz gibi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şurada bir şey gördüm. Şunun rengine bayıldım. Bakar mısın?
Onları aldık biz.
Ne zaman aldık? Almıştı mıydık? Arkadaşlar o kadar çok şey <laughs> almışım ki derine inan ki ne aldım ne almadım onu bile bilmiyorum. Dediğim gibi videoyu like atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Başka videoda görüşene kadar hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.